Ne karması efendim? Ne karması? Kar geliyor, kar. Ne oldu Bedi Bey? Kar geliyor efendim, kar. Ne Özellikle sabah saatlerinde tipi şeklinde kar yağışı hayatı olumsuz yönde etkileyebilir. Yetkililer aşırı kar yağışı ve don tehlikesine karşı sürücüleri uyardı. Allah! Allah! Aa, ya, Allah! Geliyor, Allah! Ah, i̇ki gemi yan yana haydaya Kalkan! Yarın benim sevdama dayanabilirim. Kalkan! Allah, Severim vallah billah. Kar, kar geliyor. Kara aşık oldum ben sana. Kar, kar. Ey yeri göğü ve beni böyle yaratan yüce Allah'ım. Şu aciz kulların olarak senden ne para ne pul ne şan ne şöbiyet hiçbir şey istemiyoruz. Lütfen sadece makul miktarda kar rica ediyoruz. Abi. Şu talebe kullarından üç beş adet kar topunu esirgeme ya Rabbi. Şimdiden teşekkür ederim. Amin. Kovada da bok kar yağar ya. Belli mi olur oğlum? Bu adamın kalbi temiz. Yağar mı ya? Evet evet doğru beyler. Hadi yatalım. Ercüment. Allah rahatlık versin kardeşim. Efendim? Allah rahatlık versin diyorum. Sağ ol kardeşim sana da. Erci abi. Erci abi. Erci abi. O hemen... bak. Ne oldu lan? Kar yağıyor Ercüment abi. Lapa da lapa kar yağıyor. Yemin et. Vallahi. Allah! Ödümü kopardın oğlum. Benim benim bebeğim. <laughs> Aslanım benim. Duaların kabul oldu oğlum. Kıyma bana Ercüment adam, kıyma bana. Lan ne kıyması manyak, kalk lan kalk. Lapa lapa, kar yağıyor dışarıda, öküz. Ne yapıyorsunuz be? Ne oluyor lan? <laughs> Okul açığı düştü diyebiliriz hocam. <laughs> e buna bir isim verelim. Aa, Karabaş olsun mu lan? Ha, ne olur be. He, olsun olsun. Yok yok çomar olsun daha iyi. <laughs> olur mu lan o köpek ismi? <laughs> durun durun ben buldum. Alara. Aa, Dilara Dilara'ya ne derdin it? Aa, Allah, Allah. diyorum. Bir dakika abi <laughs> abiciğim. Bir dakika ya. Bence ıtır diyorum. Alara alara. Aa, ee, Karabaşta ısrar ediyorum. Ne yapıyorsunuz lan okulun bahçesinde? Sapkın herifler, Çıkarın o bikini. Çıkarın çabuk. Şimdi bize sapık diyene bak. Bikini çıkarmamızı istiyor. <laughs> Al bakalım. Adi evlat. Babamla kartopu oynamadım demezsin. Ha. Her neyse. Yollar kapalı olduğu için arkadaşlar evlerine gidemediler. O yüzden kar tatili boyunca burada sizinle kalacaklar. Kalsınlar tabii. İyi gelir. <laughs> Salak. Ee, Feza, Oğlum sen de gel evde kal. Plazma TV seyredersin. Yoksa bu çakiler seni parça pirçik ederler. Yok. Almayayım Bedir amca sağ ol. Ben burada arkadaşlarımla ve kardeşimle kalmak istiyorum. Aa! Görüyor musunuz? İki günde çocuğu kendilerine benzetmişler. Yazıklar olsun. Huyumuz korusun. <laughs> <laughs> Neyse. Unutmayın. Gözüm üzerinizde. Ayrıca daha buralardayım. <laughs>